Merhabalar, Pişir Anneanne mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çığırtma yapıyor. Bergama yöresine ait, Kınık yöresine ait meşhur çığırtma. Patlıcanımız var, malzemeleri sayayım. Çığırtmalık patlıcanlar da böyle ince uzun oluyor genellikle. Daha bir uzunlar oluyor ama biz bulamadık uzunlarını. Bununla yapılıyor, bu, bu şekil patlıcanlarla yapılıyor daha genellikle. Daha güzel oluyor. Biberimiz var, sarımsağımız var. Tuzumuz, karabiberimiz, domatesimiz. Malzemeleri bu kadar. Ama çok da güzel oluyor.
Pişir, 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 pişir anneanne pişir.
Şimdi patlıcanlarımızı soyalım. Temizleyelim. Ne yapıyor kızlar?
Çığırtma.
Çığırtma yapıyor kızlar. Bunu sobada yapıyor bugün. Benim damat genellikle bu tür şeyleri sobada ister. Ateş odununda ince ince böyle dalgalı dalgalı soyalım.
Neden böyle sordun?
Bu şekilde kesiyor patlıcanlarımızı. Bu şekilde çizik atıyor patlıcanlarımızı çeviri çeviri. Çünkü içine o domatesin şeyin sosu girsin, lezzet versin. Veriyor, daha güzel oluyor. Tuzlu suya bırakıyorum. Burada tuzlu suyum vardı. Tuzlu suda bir on on beş dakika bekleyecek. Hepsini aynı şekilde yapıyor. Çok kolay, beş dakikalık iş. Ama çok da lezzetli oluyor. Tabii. Hepsini de patlıcanlarımızı aynı şekilde yapıyor. Çevire çevire kesiyor. Bu şekilde. Tuzlu suya bırakıyor. Çok uzun olursa ikiye de bölebilirsiniz patlıcanınız. Ne yapıyorduk? Deniz'in dediği gibi pijama yapıyorduk. <laughs> Pijama şeklinde. Değil mi kızım? Deniz buna pijama şeklinde soyuyor anneannem diye. Aynı şekilde böyle çevire çevire kesiyor. Tabii kopartmadan, dibine inmeden hepsini de böyle suya bırakıyor. Şimdi patlıcanlarım suda bekleyeceğine biberlerini doğruyorum. Üzerine koymak için temizleyelim biberimizi. Seninki acı tatlı karışık biber. Kendi biberin zevkinize bağlı. Nasıl istiyorsanız öyle yapın. Acı mı tatlı mı? Bizimkiler acı sevdiği için acı yapıyorum. Çığırtma da acı güzel oluyor.
İrileri şöyle ortadan bölelim. Biberimiz falan da köyden geldi. O hepsi yerli yani bahçede. Çok güzeller, tazeler. Biberlerimizi de böyle bu şekilde doğrayalım. Daha büyük de daha küçük de doğrayabilirsiniz. O zevkinize bağlı biberleri nasıl büyük seviyorsanız tüm de koyabilirsiniz. Biberimiz de tamam. Şimdi domateslerimizi soyup doğrayacağım. Sarımsaklarımız vardı. Onu da doğrayayım. Hazır olsun. Üzeri için. Sarımsaklarımızı da böyle ince ince doğrayalım. Bir baş sarımsağım vardı benim. Sarımsağı bol olursa güzel olur. Yaz gününün yemekleri ne yapacağım, ne yapacağım. Kadınların düşündüğü her gün kalkıyorsun ne yemek yapsam, bugün ne yapsam. Ben de bugün çığırtma yapayım dedim ama yapmışken da çekelim dedik. Sarımsağımız da hazır. Şimdi ocağımızın alt, sobamı yakıyorum. Çünkü sobada yapacağım. Bunu tüpte de yapabilirsiniz. Herkesin sobası her imkanı olmayabiliyor. Yağımızı ocağımıza koydum. Isınacağını patlıcanlarımızı sudan çıkar diyorum. Patlıcanlarımızı sudan çıkarttım, yıkadım. Bu şekilde kurulayalım. Yağımız ısındı. Tavamız ocağa koydum. Yağ da koyduydum, ısındı. İşte bizim orada bu tavaya kara tava derler. Burada kara kız diyorlar bu yörelerde. Yağımız da zeytinyağı. Çok fazla şişmeden ısındı. Patlıcanlarımızı içine atalım. Biz zeytinyağı kullanıyoruz genelde. Zeytinyağıyla da güzel istiyorsanız ayçiçek yağı da olur. Fark etmez yani. Hı. Patlıcanlarımızı tavamıza koyalım. Biraz sıçrıyor tabii. Ocağımız da güzel yanıyor. Ben genelde güveçleri falan bu patlıcanlarımızı koydum tavamıza. Çeviri çeviri kızartalım. Çok fazla yağ da doldurmayın. Yani dolu dolu yağ olmasın. Az bir yağ ile kızarıyor.
Patlıcanlarımızı çevirdim. Bu da öbür tarafta kızarınca alalım. Patlıcanlarım kızardı. Ocaktan alıyorum. Heh, dağıldı bir tanesi. Olur öyle. Kazalar oluyor. Bu şekilde. Şimdi biberlerimi söteleyeceğim. Zeytinyağı olduğu için tabii biraz çabuk yanıyor. Dumanlar çok çıkıyor. Biberlerimizi de söteleyelim. Sobamız da güzel yanıyor bu arada. Kışın güzel oluyor ama yazın hiç tavsiye <laughs> etmem. Çok sıcak oluyor. Bunu tüpte de yapabilirsiniz aynı şekilde. Yani şey şart değil, soba olmuyor da sobada tabii odun ateşi, ateşinde daha bir lezzetli oluyor. Biberler, biberimi de söteledim. Bunu da alalım ocaktan. Domateslerimi atıyorum ocağımıza, tavamıza. Sarımsaklarımı ekliyorum. Biraz da bunlar söteleniyor. Ağzını kapatayım. Bir dakika böyle bir pişsin, sötelensin. Bu şekilde kapatalım ağzını. Pişsin, bırakalım. Kapağımızı açıyorum. Bir tane şeker ekliyorum domatesimize. Domatesimiz de güzelce sulanmış. Biraz tuz ekleyeceğim. Tuzunu da kendi sabah zevkinize göre ayarlarsınız. Bunu ocağımızdan alayım. Şimdi patlıcanlarımızı. Çünkü tava kara tava olduğu için bunu boşaltıp tekrar patlıcanları döşemem lazım. Domateslerimi ocaktan aldım. Boşaltıyorum. Tavamız tek, kara tavamız tek olduğu için bunda pişecek ocakta. Onun için tekrar aynı tavaya döşemek zorundayım patlıcanları. Bu şekilde tavamıza yerleştirelim patlıcanlarımızı. Şimdi üzerine biberlerimizi ekliyorum. Domates de üstüne boşaltıyorum tekrar.
Domatesin suyuyla beş on dakika tekrar hepsi piştiği için fazla pişmeye gerek yok. Şimdi üstüne biraz karabiber, biraz tuz ekliyorum. Tuz da çünkü patlıcanı falan atmadım. Ocağımıza koyalım tekrar. Bu şekilde domatesin suyuyla pişsin, pişecek beş on dakika. Çığırtmamız pişti. Ocaktan indirdik. Yemeğe hazır. Afiyet olsun. Kanalımıza da abone olmayı, beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmanızı bekliyorum. Abone olanlara da çok teşekkür ederim. Bu yanında yoğurdumuz da var. Bizim yoğurdumuz manda yoğurdu tabii. Bir önce bunun da çekimini yaptım. Yoğurtlu da çok güzel oluyor.
Karnımız acıkınca hemen yemek isteriz. Güzel yemekler için anneannemizi bekleriz. Pişir anneanne pişir, karnımız acıktı. Pişir anneanne pişir, karnımız çok acıktı. Portakallı kereviz, havuçlu mücver yeriz. Karnımız doymaz ise daha neler isteriz. Pişir anneanne pişir, karnımız çok acıktı. Tavuktu, cacıktı, pişir anneanne pişir. Börekler kilo yapar, dedem hep diyet yapar. Artanı kedi kapar, pişir anneanne pişir. Karnımız gurul gurul, menüde var hep bulgur. Aradığımız da budur. Pişir anneanne pişir. Pişir, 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 pişir anneanne pişir.